Amlarına koyalım.
Kopyalar sahte olduklarını biliyor mu?
Bilseler de çok iyi kopyalar olmazlardı Samsam.
Yani biz olduklarını düşünüyorlar.
Her türlü.
Bizim kopya olmadığımızı nereden biliyorsun? Oh tanrım, biz kopyayız.
Ah tanrım, gerçek olmayabiliriz.
Ne?
Koko kopya olabiliriz Morty, çabuk.
Ne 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 ne, ne yapacağım?
Güvencem Morty, son gizli güvencem gerçek olduğumu kanıtlıyor. Bana yardım etmelisin. Bu konuda asla şaka yapmam. Bir barkod var Morty. Sol, sol lobumun içinde bir barkod var.
Ne?
Morty lütfen sana yalvarıyorum.
Kıçına bakmayacağım.
Lütfen Morty, orada mı? Lanet olsun, gerçek miyim söyle bana.
Morty yap şunu. Baba.
İğrenç.
Ah, Summer seni gerizekalı aptal, kopya değiliz.
Ne, ne, ne neden cezalandırıldım?
A, kopyalar kopya yapamaz. B, sahte olduğumu ima etmek beni bozar mı sanıyorsun? Tanrım ben annen değilim.
Siktir git. Ordu yaratmak zorundayız.
Şey, bundan daha fazlası gerek. Sersem at da lazım.
Aa, ama aygırımız zaten burada. Bu doğru değil mi Morty? Ya da doğru değil mi baba?
Morty seni edepsiz yalancı dünya yok eden sapık.
Aa, özür dilerim.
Peki nasıldı?
<laughs> İnanılmaz.
Rick, bilim kurgu telefon çağrısı mıydı o?
Kapa çeneni Jerry. Olamaz, bu numarayı bildiğini ummuyordum.
Neden sinyali engellemek için Faraday kafesi yapıyorsun?
Aman tanrım, dedem birini görmezden geliyor.
Görmezden gelmek değil hey. Geri ver Summer.
Rick, lütfen cevap ver. Hamileyim. Aman tanrım dede, seni sikişken şey.
Sikişken değilim. Summer, o çocuklar benim olamaz.
Vay canına, en azından Rick'in neden bizimle geldiğini biliyoruz. Seks partnerlerinden kaçmak için.
Ne haber lan?
Merhaba.
Hasiktir onlar işte başımıza gelen en kötü şey.
Evet mantıklı. Ağırdan aldığımız için kusura bakma Morty. Delirme zamanı Rick Sayar. Gereksiz derecede havalı kostümü hazırla.